Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Hello Neighbor iki mobil versiyonu oynayacağız. Hemen başlayalım. Evet, şu anda başladık. Sesini azıcık kısalım. Bakın burası Wilson'un evi. Şimdi ilk baş ben şöyle bir şey yapacağım. Bunu yapmamız gerek. Ee, amacımız zaten oyunu bitirmek olacak ya. Ondan basmam gerek ama. Şimdi koş. Koşmamız lazım arkadaşlar. Yok, burası kapalıymış. Hayır. Hayır. Aha, geçtim mi? Bakın burada karga var. Alfa ikide karga vardı burada. Gerçi bizim buraya şimdi çıkmamamız gerekiyordu galiba. Şuradan alabilir miyim? Ha, yok lan. Şuradan kayayım. Al. Alsana evladım. Nereden, neresinden alıyor bu diyor. Bak mı oldu, ne oldu? Oo. Heh. Bu arada bu gerçek değil, fan made. Tiny Build falan yapmadı yani. Hiç öyle düşünmeyin. Tam buna artık gerek yok. Okey. Neyse, zaten dışarıda işimiz vardı. Ee, bu video bence kısa oldu. Şimdi şuradan alalım levyeyi. Ama istiyorsanız oraya nasıl gideceğini de gösterebilirim size. Yani oradan direkt almak istemiyorsunuz. Yani maceraya atılmak istiyorsanız size gösterebilirim. Şimdi ben şunu kendi evime bırakacağım o zaman. Ya birazcık fazla fırlattım. Nick. Bu arada oynadığımız karakterin adı Nick. Onu da söyleyeyim. Buradan arkasına dönmez değil mi? Dönürse kaç. Dönürse diye bir şey yok ya. Niye ben konuşayım lan? Şimdi bunu böyle sağlayamaz arkadaşlar. Bakın şu üstünde bir tane anahtar var. O dursa bak işime gidiyor, işime. Durdu. Hemen aldım. Kaçtım arkadaşlar. Kaçtım. Şimdi gidip e, şuradaki anahtar buraya atacağız. Hı. Bakın buradan da alabilirsiniz yani böyle. Ama oradaki bak herhalde ya da bilmiyorum.
Kovalama sesi de yok ha. Sadece <gasps> sesini yapmış. Bu normalde Game Jolt'ta vardı ama şu an yok. Drive'dan mı ne indirdim ben bunu bir yerden indirdim. Eyvah. Bak bak. Şimdi. Buraya Hello Neighbor Wilson gelemiyor. Ya Wilson dediğim Theodore Peterson, yani gerçek adı öyle. Buradan gideceğiz buraya. Bakın burada ayıcık var. Bu da eğilemiyor ama zıplayabiliyor. Burada da Barbara var. Ve böyle de sona eriyor arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Haydi. <clears throat> Bay bay gençler. Kendinize iyi bakın. Bay bay.